Ereğli'de beyaz kiraz hasadı başladı. Konya'nın Ereğli ilçesinde üretilen 9 bini beyaz olmak üzere yaklaşık 10 bin ton kirazın hasadı başladı. İşlendikten sonra ABD, İtalya, İspanya, İngiltere gibi ülkelere ihraç edilen beyaz kiraz, salamura, konserve, solüsyon ve şekerleme olarak kullanılıyor. Beyaz kirazın kilosunu 4 liradan, kırmızı kirazı da 5 liradan satan üretici fiyattan memnun olduklarını dile getirdi. Yaklaşık 150 bin nüfusa sahip Ereğli'de 3500 dekar alanda yıllık 9 bini beyaz olmak üzere 10 bin ton kiraz üretiliyor. Hasadına başlanan kirazın yaklaşık 8 bin tonu salamura, konserve, solüsyon ve şekerleme olarak ABD, İtalya, İspanya, İngiltere, Tayland, Hindistan, Fransa, Pakistan, Yeni Zelanda, Şili, Uruguay, Ürdün, Dubai, Avustralya ve Belarus'a ihraç ediliyor. Beyaz kirazın kilosu 4 liradan, kırmızı kiraz da 5 liradan satılmaya başlandı. Bölgede hasatın yaklaşık bir ay sürmesi bekleniyor. Fiyatlar aynı kalırsa cebimize önümüzdeki yıla yatırım için para kalır. Kendisi gibi emekli öğretmen olan eşi Hacer Mustur'la birlikte kiraz yetiştiren Nebi Mustul, fiyatların bu seviyede seyretmesi halinde üreticinin masraflarını çıkarıp önümüzdeki yıla yatırım için bir miktar cebinde parasının kalabileceğini belirtti. Mevsim nedeniyle bu yıl kirazın daha kaliteli olduğuna dikkat çeken Mustul şöyle konuştu. Eşimle birlikte yeni ürün almaya başladık. Kiraz bu yıl iyi para eder ve emeğimizin karşılığını alırız diye ümit ediyorum. Ürünümüz bu yıl çok güzel. Leke, çürük ve mantar yok. Çok temiz ve kaliteli kiraz oldu. Eğer fiyatlar 5 lira civarında olursa bunun yarısı masrafa gider. Örneğin Mart ayında gübrelemeye başladık. Şu ana kadar 5 kez ilaçladık. Otlarını biçiyoruz, suluyoruz. Hasat dönemi başladı ve toplamaya başlayacağız. Bir işçinin muhtemelen 1 kilo kirazı 1 liradan fazla paraya toplayacak. Böyle olunca da üretim masrafı kilo bazında 3 ila 3,5 lirayı bulur. Eğer 5 liraya satabilirsek masrafını çıkartır ve önümüzdeki yıla yatırım için bir miktar paramız cebimizde kalır. Kalması da gerekiyor çünkü ben ve eşim emekli maaşımızı buranın masrafı için harcıyoruz. Ereğli beyaz kirazın başkenti. Ereğli'nin beyaz kirazın başkenti olarak anıldığını anlatan Mustul, ülkemizde çok az yerde beyaz kiraz üretiliyor. Beyaz kirazın başkenti de Ereğli olarak biliniyor ancak yetkililerin bizlerin önünü açması, bizlere destek olması gerekir. Pazarlama ve fiyat belirlemede bize destek olmaları lazım. Neden fazla destek olmuyorlar onu anlamıyorum. Beyaz kirazın büyük bir bölümünü İtalya, Fransa, İspanya gibi ülkelere ihraç ediyoruz. İlaç, kozmetik ve çikolata sanayinde kullanılıyor dedi.
Fiyat aşağı düşmezse emeğimizin karşılığını alırız. Üreticilerden Mehmet Ali Akgül de kırmızı kirazı kilosunun 5 liradan sattığını belirterek, "Kirazımız şu an kaliteli, bir sorun ve sıkıntı yok. Eğer yağmur yağar ve leke yaparsa o zaman biraz sorun yaşayabiliriz. Kirazın kilosunu 5 liradan toptancıya sattım. Şu an giderleri karşılıyor. Bu fiyattan aşağı düşmezse emeğimizin karşılığını alırız diye konuştu. Ürünleri alıp toptan olarak başka illere satış yapan Hüseyin Arıkeren, "Kiraz piyasası yeni başladı. Bugün bu aracı yükledik ve Giresun'a gönderiyoruz. Kırmızı kirazı 5 liradan, beyaz kirazı da 4 liradan alıyoruz. İç piyasada kirazın kilosunu 5 lirada tutabilirsek 8-10 liraya ihraç edebiliriz dedi. Giresun'dan Ereğli'ye kiraz almaya geldiğini belirten Aydın Öz, "Ereğli'nin kirazını Giresun'a götürüyoruz. Fiyatlar da gayet normal. Karadeniz'de Ereğli'nin kirazı tutuluyor. Tuzlaması ve salamura yapılıyor. O yüzden çok satılıyor ve beğeniliyor. 4 yıldır da Ereğli'ye gelip kiraz alıyoruz diye konuştu.
Toplamazsan olmaz.
Yukarıda adam çok diye göndermişsin abi.
Ben orada adam çok dedim bak. Yanda komşular toplasın dedim.
Mehmet Alagöz'ün hiç işi gücü yok.
Sen topla tamam dedin.
15 yıldır bakıyoruz. Eşimle birlikte, çocuklarımla birlikte. İşte yeni ürün almaya başladık. İnşallah bu yıl ürün iyi para eder, emeğimizin karşılığını alırız.
İyi mi?
Ürünümüz çok güzel. Leke yok, çatlak yok, çürük yok, mantar yok. Son derece güzel. Bu seneki kadar temiz kiraz hiç olmamıştı bizim. Bu yıl her yılkinden daha iyi. Eğer emeğimizin karşılığını tam olarak alacaksak, giderlerimizin çıktıktan sonra hiç olmazsa bir miktar bize gelecek yılın yatırımı olarak elimizde 3-5 kuruş kalması gerekiyor. Şimdi 5 lira civarında eğer bir miktar olursa bunun aşağı yukarı yarısı, tam yarısı masraf olur. Örneğin Mart ayında biz bordo bulamacıyla başladık. Arkasından gübresini attık. Arkasından tırtıl ilacı yaptık. Bu bizim 5. ilacımız. 5 defa ilaçladık. Böceğe yedirmedik. İçine kurt sokmadık meyvemizin. Otunu biçiyoruz. Su parası var. Gübre parası var. Giderimiz çok fazla. Yarıyı işçi parası oldukça fazla. Muhtemelen işçi 1 kilo kirazı 1 liradan daha fazla bir miktar parayla toplayacak. Böyle olunca da Yani 2,5-3 lira civarında bir masrafı olur. Beyaz kiraz ülkemizde çok az. Memleketimizde çok az yerde yetişiyor.
Bu bölgede yetişiyorlar mı?
Özellikle de Ereğli'de yetişiyor. Ereğli beyaz kirazın başkenti olarak anılıyor.
Hocam.
Bildiğim kadarıyla beyaz kiraz reçel yapımında kullanılıyor yurt içinde. Yurt dışına da İtalya, Fransa, İspanya gibi ülkelere bidonlanıp, ilaçlanıp, sapları ayıklanıp, çekirdeği çıkarıldıktan sonra ihraç ediliyor. Oralarda da kozmetikte, çikolata sanayide ve pasta yapımlarında falan kullanıldığı söyleniyor.
Vallahi 5 liradan verdim. Allah'ın bereket versin. Allah şimdilik iyi. Ama beyazlar da bundan sonra yağmurda leke yaparsa bilmiyoruz şu an için. İyi. Ne yapacağım? Allah'ın bereket versin. Kuyudan çekiyoruz suyu ceyranla. Yine de ona çok şükür.
Kiraz piyasası daha yeni açıldı. Beyaz kiraz iş piyasaya yapıyoruz. Bugünkü fiyatlarımız 4 TL. Kilo bazında 4 liraya alıyoruz. Başladık. Bugün bu aracı yükledik. İnşallah Giresun'a gönderiyoruz. Bu şekilde devam edebilirsek mutlu olacağız. Hem müstahsil kazanacak hem de bizler kazanacağız. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hava yağış olmaz. Dolu falan. Etrafımızda dolu var biraz. Bizim burada bir sıkıntı yok şükür. İnşallah bu şekilde devam ederiz. İnşallah bunu da 5 lira daha tutarız iş piyasayı. Çarşambadan itibaren de inşallah ihracatçılarımız gelecek. Onlar da belirli bir fiyat vereceklerdir. Biz iş piyasayı 5'e tutabilirsek onlar bu fiyatın üstüne çıkacaklar. İnşallah 8-10 lirada ihracata Napolyon yapabiliriz kalibreli.
Yolculuk Giresun hayırlısıyla.
Karadeniz'e götürüyorsunuz.
Evet, siftahını yaptık bugün Ereğli'nin kirazını ilk defa biz aldık. Giresun'a götürüyoruz. Nasip diyelim. İnşallah bereketi bol olur üreticiye. Fiyatlar da gayet normal yani. Yüksek de değil, alçak da değil. Yani normal yani. Ama fabrika açıldı, fiyatlar açtıktan sonra fiyat düşer, yükselir. Artık iç piyasa fiyatı belirleyecek. Tutuluyor. Yani biz genelde bizim bu bölgenin Giresun, bu Ereğli kirazını tuzlamasını yapıyoruz böyle. Salamuramasını yaparlar. O yüzden çok satılır, beğenilir, tadı tuzu yerindedir. Gayet memnunuz yani. Ya.